Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Sesim gidiyor. Hastalık bahsetmiştim bir önceki videoda. Çok fazla uzatmaya gerek yok. TOTS Bundesliga takımıyla oynuyorum. Nkunku ve Lewandowski yok. Sadece Lewandowski almak istemedik. Bir oylama yaptım ve burada Diaby üstün çıktı. Ve Nkunku da markette yoktu ama bir sonraki videoda Nkunku da gelecek arkadaşlar. Sesim daha fazla kötü olmadan videoyu başlatabiliriz. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Bu arada yayınları da gelmek isterseniz aşağıdan Twitch'i takip edebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medyaları takip edebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Haaland kaç? 9 değil mi? Kimi 8. Tamam gibi ya. Tamam, çok iyi. Taktiğimizi ayarlayalım. Şimdi Diaby ile Haaland forvet. Haaland'ı sola koyayım ben. Ters ayağı 4 gerçi, şöyle olsun. Defansif olan ön liberomuz, pardon orta sahamız Kostic olacak. O yüzden Kostic'i sola koyayım. Ters ayağda 3 zaten. Tamam. Biliyorum. Oo, çift sol ayakla mı oynayacağım? Oo, biraz korkuttu beni şu an. Bu da tamam. İçtim bile. İlk maç ilk heyecan. Oo, potun Benzema geldi. Haaland'dan çok şık çalım. Ay, kırmızı vurdum. Adam direkt quit atması yok mu ya? <laughs> Endika forvette şut attı. Şut fake yaptım bu arada. Anlamadım şu ana kadar takımı. Evet, Diaby ile perdeyi açtık. Perde kapandı, adam çıktı maçtan. İkinci maç. Oo, Lewandowski almış. Gel bakalım. Timber'la Frimpong'u bağlamış. Bu adamdan korkulur. Jude Bellingham kaleye vurdu. Bellingham müthiş bir şut ama. Haaland İndirir ama değil mi? Ah be Haaland. Endika ön libero gibi bu çocuk biraz agresif mi ön tarafta acaba ya? Endika takılıyor ya. Takımı hiç anlayamadım vallahi şu an. Bir kavram karmaşası yaşıyorum. Koş bakayım Diaby. Diaby, up Diaby, Diaby. Offside değil mi hocam? Bu ne? Aa. Evet, çalışma oranları çok alakasız şu an takımın. Doğru söylüyorsun. Ama deniyoruz bakalım. Bellingham kaleye vurur mu? Düzeltti, vurdu. Bellingham. Of, ne diyorsun ya? Haaland.
Lewandowski. Bir daha. İyi orta, iyi orta hocam. Yeşil de vurdum ama olmadı. Ben hatalı oynadım burayı da. Bir alışmamız lazım. Bellingham'a oynamıştım. <laughs> Güzel gol. Denizli Spor geldi. Hocam faul yok mu? Diaby çok şık döndü. Çok güzel döndü Diaby. Yalnız müthiş döndü. Diaby attık ama 95 finishing yok gibi şu ana kadar, onu da söyleyeyim. Ama emin değilim. Belki de ben yanlış yapmışımdır. Wirtz'in pasları niye böyle ya? Orada ben çok hafif bıraktım Haaland top alabilsin diye. Önüne atmak istemedim. İki oldu. Böyle hatalı pas atıyorum. Diaby atıyor valla. Takımın gol yükünü şu ana kadar Diaby çekiyor. Hayırlısı. Yerlerde süründün. Yattın kalktın dondurma. <laughs> Hak eden golü. Quit Atak'ın hak eden bir goldü. Moments Baggio pek iyi değil. Ne geldi? O agresif bir orta saha Esyen'i var. Hadi bakalım. Çok iyi. Bunları yapmamız lazım işte. Yalnız Diaby'yi ben beğendim arkadaşlar, söyleyeyim. Hiç kullanamadım Haaland'ı ya. Ne diyorsun ya Diaby sen? Diaby kafayı yemişsin. Ben plase gol attığımda montla geziyordunuz. Bir şey bulamadım. Daha komik olabilirdi belki. Koşu yarışı gel bakayım Gomez. Eyşan Gomez seni. Diaby net iyi.
Oo. Yememeliydik. Adama dibi varmış. Boş Haaland hadi. Haaland, Haaland. Çok iyi pas. Süper. Sesleri iyi bu arada. Maç sesi olsun. Müzik sesi olsun. Filip Kostic. Filip Kostic vuruyor ve top ağlarda. İşte bu. Haaland. Ne ara 5-1 oldu ya? Bellingham'ı sorguluyorum birazcık. Güçlü takım bu arada şu an. Güvenim kaçtı alanda. İşte bu be. İşte bu be. Endika. Endika trolleme. Ya Endika alacaksın onu. Fizikli adamsın sen ya. Endika hatasını telafi ediyordu bu dakikalarda. 57 şutuyla kafayı vurdu. Kof'un hatası bir hata mı ya? 45 artı 2 Kof ölümcül bir combo tabii. Onu durduramayız. Çok iyi be. Orada akıl oyunları döndü gerçekten. Tempoyu düşürmem lazım. Aa tutamadım ya. Hay Allah'ım, Mbappe gibi. Tempoyu düşürmem lazım çünkü bu tempo adama yarar. Tempo yapabilecek bir takımımız yok bizim. Evet. Evet. Çok açık veriyoruz savunmada, anlamıyorum. Oh be. Korner. Lütfen penaltıda kaybetmeyeyim yine ya. Lan ortada kalmayı düşündüm. Lan. Oh be. Süper. Aa, Neuer. Sola atacaktım. Solu düşündüm. Niye sağa vurdum?
Rakip temiz oynadı, evet. Sadece şunu söyleyebilirim yani. Eğer yüksek seviye skor yapacaksan bu maçı kazanman gerekiyor. Bu arada Diaby dağıtırlarsa bu hafta çekeceğiniz var arkadaşlar Diaby'den. Yedik. Çok iyi be. Oh be Haaland. İşte bu kadar. Seni böyle pozisyonlarda buluşturmak lazım demek ki. Bravo Belo. Çok iyi. Çok iyi. Bravo. İşte bu kadar ya. Müthiş. Galiba kopardık maçı. Hey, hey, sen kime offside trap yapıyorsun? Öyle kendi kalene attırım sana işte. O kim ya? Joe Cole atlet de gelmiş. Helal lan Haaland. Sessizce dakikaya bakın. Niye pas verdim geri bilmiyorum. Lan! Oh be! Lewandowski, Lewandowski. Süpersin be oğlum. At be oğlum. Şanslıyız. Oh be. İşte bu ya. Bu kadar Haaland. Sen golcü adamsın. Bitirirsin bunları. <laughs> Çalıma bak. Sabri Sarıoğlu tarzı çalım. İşte bunları atması lazım bak. Bunlar fark yaratıyor. Çok iyi. Çok iyi. Bravo Diaby. Ay. İnanılmaz gerçekten. Bu kadar net vurması adamın.
Haaland. Tam bir Haaland golü. Tam bir Haaland golü. Oh be. Beklemiyordum gol olmasını. Erling Haaland. Kale ağları tribünlere gitti resmen. Güzel başladık. Deprem olayı biraz beni düşürdü açıkçası. Bellingham 4 milyon etmez, net söyleyeyim. Hatta abime şunu söyleyeceğim ben. Satalım diyeceğim bunu. Yarın tekrar alırız diyeceğim. Çünkü yarın fiyatının düşeceğini düşünüyorum. Ve videonun sonuna geldik. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.